Merhabalar. İngiltere Premier Lig konuşacağımız programımıza hoş geldiniz. Evet, İngiltere Premier Lig'de çok özel bir hafta sonuydu. Çünkü Arsenal Manchester City maçı vardı. Son birkaç yıldır şampiyonluğu belirleyen bu iki takımın performansı oluyordu. Ve bu performansta hep şampiyonluğu belirleme performansında önde olan taraf Manchester City oluyordu. Ancak bu kez Arsenal'in rakibi olan Manchester City şampiyonluk yarışından kopmuş durumdaydı. Bu ne kadar etkileyecekti? Yoksa Arsenal'i Liverpool'un gerisinde olduğu yarıştan tamamen mi koparacaktı? Böyle bir beklenti vardı, bir heyecan vardı. Ve en önemlisi City o bunalımlı dönemin ardından, üst üste yenilgiler aldığı dönemin ardından son 10 maçta sadece bir yenilgi almıştı. Ve bu şekilde Emirates stadına gelindi. Murat Bulut'la birlikteyiz. Murat Bulut bizim için maçı Emirates'te izledi.
<laughs> Teşekkür ederim Mert abi. Herkese iyi akşamlar. Gerçekten çok kritik bir maçtı. Aslında bu maçın öncesine gitmek gerekiyor. Hikayesi vardı çünkü. İlk maçtan biliyorsunuz Haaland'ın hem City'nin attığı o gol, beraberliği getiren ilk maçtaki golde sonra Gabriel'e topu fırlatması, daha sonra maç sonrasında işte bunların kendi arasındaki stay humble muhabbeti maçtaki tansiyonu aslında en çok arttıran etmenlerden biriydi.
Evet.
Statta da zaten gerek taraftar olsun gerekse oyuncular ısınmaya çıkarken olsun yani yüzlerindeki, özellikle Arsenal tarafı için söylüyorum, konsantrasyon tamamen üst seviyedeydi. Bayağı gergin geçecek bir maç bekleniyordu ve aslında Arsenal'lı oyuncuların hani hırsından da birazcık bu anlaşılır. Özellikle maç sonunda yani voleler denendi.
Evet.
Sürekli atak attıkça daha fazlasını deneyen bir Arsenal vardı. Ben bu kısmını tekrar sana geri çevireyim.
Evet. Şöyle aslında bu maçla ilgili olarak benim en hoşuma giden yorumu, en değişik belki de değişik yorumu Guardian'da Jonathan Wilson yaptı. Çok ilginç bir cümle. Jonathan Wilson dedi ki evet Arsenal çok hazırdı, çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı dedi. Ama sanki bu Manchester City'yi yenmek için bu kadar iyi olmasına gerek yoktu. Yani bu şekilde bir yorumu vardı. Aslında şöyle katılmak istiyorum. Yani Arsenal tarafının zaten çok iyi olduğu kesin. Yani onunla ilgili kimsenin bir şüphesi yok. Kalecisinden forvetine kadar. Belki Havertz, neyse o Havertz olayı ayrı bir olay. Yani herkes çok çaba sarf etti. Yani sadece çünkü bu tip maçlarda sadece çok iyi bir planınız olması yeterli değil.
Yani o planın yeterli, iyi olmasının dışında gerçekten oyuncuların o maçın havasına girmiş olması, o maçı, o hırsı, o heyecanı kapmış olması gerekiyor. Ancak belki burada tekrar söylüyorum, Arsenal'in galibiyetini küçümsemeden söylüyorum, alakası yok. Ama şimdi 1-1 olduktan sonra 3 dakika sonra Thomas Partey bir gol attı. Yani çarptı marptı fark etmez. 2-1 öne geçirdi Arsenal'i. Ve o anda yani muhtemelen bu bir tek ben değil, maçı statta izleyenler de belki City'liler de o maçın dönmeyeceğini anladık. Şimdi şöyle bir şey var. Daha maçın bitmesine 30 küsür dakika var. Hani o sırada bilmiyoruz kaç dakika uzatma verilecek, neler olacak. Ve daha City 2 dakika önce gol atmış ve morallenmiş. Şimdi 2-1 olduktan sonra ama yani sanki Pep Guardiola'nın takımının taktiksel problemler, işte tamam orta saha çok yumuşadı, defans çok yumuşadı, çok basit hatalar yapıyorlar, bariz ne diyeyim hani rakibe asist yapıyorlar, bu maçta da yaptıkları gibi her maçta yapıyorlar. Bunlar doğru ama onun yanında bu asıl taktiksel bir çöküşten çok sanki mental bir sıkıntı bana gösteriyor. Şunu da ifade edeyim. Aslında Manchester City yönetimi bu mental çöküşün olmaması için bir şeyler yaptı. Ne yaptı? Haaland'la sözleşmeyi uzattı. Bu şu demek. Abi bana ne ceza gelirse gelsin
Doğru.
ben buradayım. Haaland'la bu şeyi uzatmak. Artı üst üste büyük paralar vererek işte Hüseyinov'u, Marmoush'u aldılar. Büyük paralar verdiler. Yani biz buradayız diyorlar. Ama hala takım sallanıyor ve 2-1'den sonra da zaten Arsenal şovuna döndü karşılaşma. Yani Manchester City'nin rakibi zorlaması falan yok. İlk maçı da Arsenal öndeydi. Hem de City deplasmanında ama 90 artı bilmem kaçıncı dakikada artık 90 artı 63 müydü neydi <laughs> bilemiyorum.
Evet.
Stones'un golü gelmişti mesela. Yani o aradan 100 yıl geçmedi ama o City ile bu City arasında da oyuncular aynı olmasına rağmen dağlar kadar fark var. Ve Arsenal bunu kullandı. Nihayet kullandı. Yani Arsenal'in City'yi önceki sezonlarda geçebileceğini herkes umut ediyordu. Ama hep son düzlükte Arsenal'in saçma sapan puan kayıpları varken City üst üste maç kazanıyordu.
Evet. Yani özellikle bir Arsenal olarak söyleyeyim. Son 1,5 senedir, hatta 2 seneye yakın olacak. Arsenal City'ye karşı hep üstünlük kurdu. Yani bu Community Shield maçında da aynı şekildeydi. Lig maçında da biliyorsun geçen sene Martinelli Emirates'teki maçta attı 1-0. Ondan evvelki sene yani City'nin triple çektiği dönemde bir City çok rahat bir maç kazandı.
Evet. Ama işte puan durumunda mesela geçen sene yine biz aramızda konuşuyorduk.
Doğru.
Diyorduk ki abi tamam Arsenal çok iyi, lider bilmem ne ama hani City bir başlarsa kazanmaya
Devamını getirebilir ki bence aynı korku <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, bir Arsenal taraftarı olarak Havertz kaçırdıktan sonra <laughs> o ilk yarıda
Tabii. Yani orada o çok kritik. Yani Havertz'in kaçırdığı o gol. Mesela şimdi İngilizler bizim gibi değil. Tamam, biz hemen bardağın boş tarafını görüyoruz. Dolu tarafını görmüyoruz.
doğru.
Mesela ben dün Arsenal Newcastle maçı öncesindeki yorumları izliyorum maçtan önce. Mesela orada da şöyle diyorlar. Evet, Havertz kaçırdı o golü. Hakikaten çok zordu. Ama moralini bozmadı. Sahada devam etti ve gitti dördüncü golü attı. Şimdi onlar olaya böyle bakıyorlar ama bütün sezon boyunca ama şunu da ifade ettiler çok doğru bir şekilde. Asıl zaten mesele bu. Havertz bir santrfor değil.
Değil yani.
Havertz Chelsea'ye geldiğinde hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu olarak geldi. Yani Havertz santrfor olarak gelmedi. Onu orada oynatılması...
Hatta onu Tuchel yani ikinci forvet gibi denedi ondan sonra Schneider'la.
Evet. İşte gitti Şampiyonlar Ligi'nde gol attı finalde yani. Hani en önemli yerde attı.
Evet yani.
Ama sonuçta böyle bir sorun var ve bir an evvel hani Saka gelir mi gelmez mi, ne zaman gelir?
Gelmez abi.
Zor gelir gibi görünüyor.
<laughs> Zor.
Bu bir soru işareti. İstersen nasıl olsa önümüzdeki haftalarda bol bol bu rekabeti, bu Arsenal maçını konuşacağız ama enteresan bir maç da belki de Arsenal'lilerin pazar günü maça çok daha büyük moralle çıkmasını sağlayabilecek bir maç vardı cumartesi günü.
Aynen. Pardon. Bournemouth, Liverpool.
Bournemouth'ta, Bournemouth Liverpool arasında. Neden? Çünkü Bournemouth sadece İngiltere'nin önemli bir sayfiye kasabası, şehri değil yani. Bournemouth aynı zaten Brighton, Bournemouth, Southampton, Portsmouth bunlar İngiltere'nin güneyinde tatil yöreleri, İngilizlerin çok sevdiği.
Aynen. Seferihisar'dan Hallice diyelim yani.
Ya şöyle diyeyim, tabii ki Seferihisar'daki denizin yarısı bile yok yani.
<laughs> Çok benziyor. <laughs>
Hani İngilizler deniz diyor ama gri bir şey var orada. Hani deniz niyetine ama hani tatile gittikleri bir yer Bournemouth İngilizlerin ve Bournemouth Liverpool maçına Bournemouth da 10 maçtır yenilmeyen bir takım olarak çıktı ve hakikaten bu kadar hızlı, bu kadar dinamik, çok çok iyi bir takım.
Aynen öyle. Doğru.
Yani Iraola, Andoni Iraola hakikaten çocukluk arkadaşı Arteta'nın Arsenal'e yaptığı gibi, öyle söyleyelim. İki Bask kökenli hocanın. Iraola da Bournemouth'u giderek daha iyi hale getirmeyi başardı. Ve bu yüzden de Liverpool için gerçekten en zor maçlardan biriydi. Tahmin edildiği gibi oldu. Hatta maçın büyük bölümünde Bournemouth daha iyi oynadı. Ama
Yani
Muhammed Salah 2 gol attı. İşte tartışılan kararlar var. İngiltere'de hakemler tartışılıyor ama başka türlü tartışılıyor tabii. McAllister'ın atılması gerekirken atılmadı.
teşekkür ederim Mert abi.
Penaltı pozisyonunda Gakpo kendi ayağına mı takıldı, arkadan mı müdahale var Lewis Cook tarafından? Bunlar hala tartışılıyor ama sonuca baktığında Liverpool çok da müthiş bir futbol oynamadığı, hatta zaman zaman Bournemouth'un üstünlüğü içinde geçen bir maçı çok önemli bir deplasmanı 2-0 gibi bir skorla tamamlamış oldu.
Yani en azından kritik bu virajı sorunsuz atlattılar. İşte yani Arsenal bunu yapamadı biliyorsun. O maçta da tabii ki de gene yani şimdi biraz daha taraflı yorum yapmış gibi olacağım ama işte Saliba'nın kırmızı kart görmesinden dolayı 10 kişi kaldılar.
<laughs>
Ondan sonra ama iyi top oynamadı. Yani Liverpool ona nazaran çok daha dirençli, daha hakim bir top oynadı Bournemouth'a karşı.
Tabii şimdi Liverpool'un evet.
Bournemouth ama kim gelirse gelsin kesinlikle yani rakibine karşı üstünlük sağlayabiliyor. Kendi evindeki maçlarda özellikle.
Evet, kendi evinde özellikle ama yani Bournemouth hakikaten hani şey derler ya, Türkiye'de çok sevilen bir laftır. Taş gibi takım.
Evet.
Bournemouth yani şöyle, diğer iki B'yi biz çok konuştuk.
Taş gibi takım. Doğru.
Brentford ve Brighton'ı.
Evet.
Ne yenilirlerse yenilmelerine rağmen onların hala seviyoruz oynadıkları, oynamaya çalıştıkları futbolu ama Bournemouth hepsini sanki o 2B'yi gölgede bırakan 3. B oldu İngiltere Ligi'nde.
Şu an yani evet. Şu an her ikisinden de iyi. Yani her ne kadar Brentford'un performansı çünkü çok değişken. Yani kendi evinde muazzam bir takıma dönüşüyor Brentford ama deplasmana çıktığı zaman şu an var.
Orada da düşüş var ama sanki kendi evinde de bir düşüş var.
Şu an bariz var yani.
Yani şu var, Tottenham'da biraz kendi sezon başındaki görüntüsünden o sakatlar ve kötü durum nedeniyle Postecoglou çok normalde yapmadığı bir şey ne derler? Spurs kalesi geçilmez formülüyle bu maçı oynadı.
Evet.
Yani Brentford böyle rakiplere karşı oynamakta zorlanabiliyor. Ve orada Tottenham çok iyi, nasıl diyelim, şey yaptı, savunma yaptı. İşte kontrataklarla sonuca gitmeye çalıştı ve 2-0.
Uzun zaman sonra da Brentford'un içeride gol atamadığı bir maç oldu bu arada.
Evet.
Yani bence o da çok değerli.
Orada doğru.
Çünkü herkes atıyor yani biliyorsun.
Doğru. Nottingham Forest geçen hafta 5 yemişti. Bu hafta 5 yersem 7 atarım dedi yani. Ve de Brighton'a attı.
İnanılmaz.
Yani küme düşmesi neredeyse kesinleşmiş Southampton'a falan atmadı 7 taneyi.
Evet.
Ya şu var, Nottingham Forest ilk golü atarsa maçın başında ve siz de hani City tarzı bir takım değilseniz ya da işte Arsenal, Liverpool tarzı bir takım değilseniz geçmiş olsun. Veya benim en çok hayran kaldığım nokta da bu kadar hızlı kontra hücum eden bir takımda Wood'un bu kadar gol atıyor olması. Yani soyadı Wood olan, hani bizdeki <laughs> yani kibarca orman diye çevirebiliriz ama odun olarak da çevirebiliriz Wood'u.
Evet.
Yani bu kadar uzun boylu ve tırnak içinde hantal görünümlü bir oyuncunun o kontratakları bitiren adam oluyor olması, yani hepsinde kafayla atmadı Wood golleri.
Doğru.
Ya, inanılmaz bir şey ya.
Doğru. Ya ama ben bunu şeye de bağlıyorum abi.
Yani
Mesela şimdi orada çok kritik, senle hep izlediğimiz bu biliyorsun BBC'nin kendi bir programı da var yani orada da hep aynı şeyi konuşuyorlar.
evet. Evet.
Ama Morgan Gibbs-White mesela maçı izlediğiniz zaman inanılmaz dinamik.
Tabii tabii.
Yani 10 numara pozisyonu gibi gözüküp her yerde adam yani sol kanatta desteğe üçgene giriyor, desteğe çıkıyor.
Yok, her yerde.
Kontra atakların başlangıcında var ya da sahte koşular yapıp diğer kanat oyuncularına yer açıyor. Tabii bir de Elanga faktörü var ya, inanılmaz bir kanat oyuncu.
Evet.
Ya acayip bir seviye.
O da asist hat-trick'i yaptı.
Acayip bir seviye.
<laughs> Yani Nottingham Forest hakikaten, çünkü geçen hafta dedik ya bunlar da 5 yediler, bunlar da düşüş mü başlayacak diye.
Mükemmel bir çocuk yani.
Ama galiba Nuno Santo Espirito kafasında demiş ki hayır, böyle bir şey başlamayacak.
Doğru.
<laughs> 7 tane, yani Brighton'a 7 atmak kolay değil.
Yani
Onu söylemek lazım. Tabii birçok maç var konuşulabilecek ama benim sona bıraktığım maç aslında başka bir şeyle birleştireceğiz. Çünkü şimdi bu hafta sonu kupa maçları var. İngiltere'de FA Cup maçları var. Bu nedenle lig öbür hafta sonu oynanacak. Ama hafta içinde ayın 12'sinde bir erteleme maçı var. Bu erteleme maçı zamanında oynansaydı Everton feci durumdaydı. Hocası Sean Dyche'tı ve herkes Liverpool'un Everton'ı Goodison Park'ta yeneceğini düşünüyordu.
büyük bir ihtimalle evet. Öyle olacaktı.
Ama o gün hava şartları o maçın oynanmasına izin vermedi. O günden bu yana Everton'ın başına 20 küsür yıl önce onu yeniden haritaya sokan David Moyes geçmişti. Ve David Moyes gelir gelmez 3 tane maç kazandı. Ve Everton'ın artık gerçekten hani futbolda bir mucize olmazsa küme düşme şansı da kalmadı. Matematiksel olarak var tabii ama yani hani bu gidişatla düşme şansı yok. Ve böyle bir dönemde 6 puan Liverpool Arsenal'in önündeyken Goodison Park'ta oynama durumu gerçekleşti. Everton'da bu hafta sonunda Leicester'la oynadı. Leicester çok kötü gidiyor. Yani Ruud van Nistelrooy geldikten sonra 0 puan gidiyorlardı. Geçen hafta sağ olsun Tottenham onlara bir kıyak yaptı ve yenilerek onlara birazcık umut aşıladı. Böylelikle Leicester hala Wolves'la çekişebilir halde, yani kümede kalma savaşında. Ama şöyle diyeyim, Everton fişi 10. saniyede çekti. Yani daha maçın 10.18 tam saniyenin şeyiyle Pickford'un asistiyle, kaleci Pickford'un uzun pasıyla Doucouré durumu 1-0 yaptı ve ondan sonra da sakatlar nedeniyle hocanın hani biraz da zoraki yer verdiği Beto olayı tamamlayan futbolcu oldu attığı gollerle ve 4-0 kazandılar ve hani en yüksek moral seviyesiyle ezeli rakipleriyle kendi sahalarında oynamaya doğru gidiyorlar.
Doğru. 1-0 işte. Evet.
Tekrar hatırlatalım.
Çok hızlı bitirdi Everton maçı. Çok hızlı.
Maçı ilk yarıda bitirdi ve de şunu söyleyelim.
Kupada eşleşme ihtimalleri var mı bilmiyorum ilerleyen zamanda. Bu şöyle bir şey söyleyeyim ben.
FA Cup'tan bahsediyorsak var.
Evet. Bak, Goodison'daki son maç olabilir. Son Everton Liverpool derbisi. Çünkü Goodison Park'tan ayrılıyor. Goodison Park yıkılacak.
Evet.
Everton. O yüzden de acayip önemi olan bir karşılaşma bu. Yani Everton Liverpool maçı. Ve <clears throat> bence biraz iddialı olacak ama Liverpool bu maçı kazanırsa şampiyon olur abi.
Dur deme öyle de.
Derim. Yani deme nedenim şu.
Deme deme.
Tabii ki matematiksel olarak değil ya.
Yok, ben taraflı olarak söylüyorum.
Ay, tabii.
<laughs>
Matematiksel olarak değil tabii ki. Daha 14 tane maç olacak. Futbolda her şey olabilir ama bu maç o kadar kilit bir maç haline geldi ki.
Evet.
Ya bunu şunu diyemem. 5 hafta önce bu maç oynansa ve Liverpool kazansaydı kesin şampiyon olur demezdim. Ama şu anda gelinen noktada acayip kilit bir maç. Yani 9 puanlık fark demek, ay ben Arsenal'de yenilebilirim demek.
Şu ikisi hatta çok kritikti. İlkini kayıpsız geçtiler yani.
Tabii. Yani Arsenal'i ben yenilebilirim. Rahat rahat yenilebilirim.
Kendi evinde, evet.
Tabii. Yani bunu diyecek Liverpool. Çok zorlu bir maç olacak. Çok heyecanlı bir maç olacak. Ondan sonra beraberlik ve Everton'ın galibiyeti halinde olay Arsenal yine yarışın içinde bence hani hayatını devam ettirecek. Öyle söyleyeyim. Beraberliğe ben üzüleceğini zannetmiyorum Liverpool'un bu arada şu andaki.
Yok yok, bence de yani
Sonuçta 7 puana çıkaracak ama 9 puandaki özgüven olmaz 7 puanda. Hani diyeceksin ki ne farkı var? Ha, kazanmak abi. Everton'ı deplasmanda yendiği anda çok başka bir şeye geçiyorsun. Yoksa şunu söyleyeyim. Liverpool'lular kızmasın ama hani Liverpool mesela önceki yıllarda Liverpool'un şampiyon olduğu yıl dahil, City'nin olduğu şampiyon olduğu yıllar dahil o şampiyonlar gibi de oynamıyor. İyi oynuyor, güzel oynuyor ama o kadar da bu puan farkını sağlayacak bir oyun dominasyonu yok maçlarda.
yok.
Bunu kabul etmek gerekiyor.
Özellikle deplasman maçlarında yok yani.
Yani ama abi alıyor mu puanları alıyor. Ona bir şey yani herkes de öyle şampiyon olacak diye bir kural da yok bu arada. Yani herkes her maçı domine edecek, ligi domine edecek falan ama hani Liverpool'un şampiyon olduğu o şey dönemi hatırla. Covid dönemini. Bak Mart ayında ligler tatil edildi.
Evet.
Ama biz Mart ayında Liverpool'un şampiyon olduğunu biliyorduk. Hatta City açıklama yaptı ya, Guardiola ve City yöneticileri. Hani ligi iptal, yani tamam lig deseniz biz Liverpool'un şampiyonluğunu kabul ediyoruz dediler adamlar. Yani öyle bir hem puan farkı hem de acayip bir oyun farkı vardı.
Dominasyon
City de öyle biliyorsun. Şampiyon olduğu yıllarda diyorsun ki abi tamam seriye bağladılar. Geçmiş olsun yani o seriye başladıktan sonra. Şimdi Liverpool'da o yok ama işte abi işte Salah diye bir sorun çözücü bir adam var. Yani ki Salah da bence oyun olarak 5 yıl önceki Salah değil. Tabii yaşı ilerliyor. Ama adam hani sorun çözücü şeyinin, lafının karşılığı, tam karşılığı yani.
Kesinlikle.
Ya bir de tabii herkes korkuyor, endişe ediyor. Yani şimdi bu adam oynuyor diyor. Bir Salah'ın verdiği bir şey var. Ne derler? Korku var.
Tabii tabii. Yani büyük etmen abi. Bir de hep diyorum ya işte hileli oyuncular bunlar.
Evet. Ya mesela Arsenal'in böyle bir süper yıldızı olsa çok yani Arsenal onun bir altındaki bir sürü oyuncuya sahip.
Yani olur mu?
Yani öyle kadrolar da yok çünkü. Yani bazı kadrolar var, süper yıldızı var ama altında kimse yok abi. Abi Bruno Fernandes ne yaparsa yapsın. Bu United ne yapabilir yani?
Yani doğru.
Anlatabildim mi?
Yok Arsenal'ın işte ya Arsenal'ın bence yapması gereken yani yıllardır izliyoruz zaten.
Bu
Artık biraz o kültürün dışına çıkması gerekiyor. Ya bence mesela tam ters bir etki yaratması gerektiğini düşünüyorum artık Arsenal'ın. Çünkü bu evet çok güzel bir kültür. Akademi kültürü, oyuncu yetiştirmesi, güzel futbol. Hep güzel futbol. Yani Wenger döneminde de güzel futbol vardı. Emery döneminde de vardı. Arteta döneminde de var. Yani bu futbol hep güzel ama baktığın zaman yani sonuca etkisi, kupa sayıları vesaire bunun gibi etmenlere baktığın zaman Arsenal taraftarı da artık mutlu değil.
evet. Ben bir şey söyleyeyim.
Ya artık tepki gösteriyorlar.
Çirkin bir şey olacak ama. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Mesela Arsenal'in Wenger döneminde tamam hep iyi oynuyordu ama en başarılı olduğu dönem kavga ettiği oyuncuların saha içinde United'lılarla saç saça baş başa kavga ettikleri bir dönemdi. Şimdi aslında Lewis Skelly'nin Haaland taklidi, Gabriel'in Haaland kavgası biraz hafiften böyle bir...
Hı, evet. Geçen sene hatırlıyor musun Mert abi? Seninle konuşurken yani kendi aramızda dışarıda konuşurken şey demiştim. O özellikle Porto maçından sonra Bayern Münih Şampiyonlar Ligi maçında aslında Arsenal Bayern Münih'i domine etmişti. Yani iki maçı da mükemmel oynadı.
Evet.
Yani sahanın hakimi bizdik ama şey yoktu. İşte o dövüşecek, kavga edecek, yeri geldiğinde hakemi baskılayacak tecrübede oyuncu grubu yoktu. Yani bunlar bir etmen. Oyuncular çok yetenekli, çok iyiler. Tehdit unsuru bambaşka. Yani insanın kafasında her zaman Salah'ın ne yapabileceğini tahminleyememek var yani.
Evet.
Haaland'ın yapabilecek ya bilmiyorsun işte abi bir orta kestiler. Haaland ya çok yakın olduğum için söylüyorum. İnanılmaz bir yükselme, inanılmaz bir yükselme ve geriye doğru çıkmasına rağmen
Uçtu. <laughs> Bir tek bir de çöp En-Nesyri öyle yükselebiliyor. Neyse fazla şey yapmıyorum. Espriyi uzatmayalım. Yanlış yani. İlk defa izleyenler En-Nesyri'ye çöp dediğimi zannedecekler.
<laughs>
Tersi yani, ironi olsun diye söyledim.
Yani bunların hepsi çok büyük etmenler yani biliyorsun. O yüzden bambaşka bir kültüre evrilmesi gerektiğini düşünüyorum Arsenal.
Doğru.
Ya daha mesela İtalyan kültürü vesaire bunun gibi çok farklı. Tam onların zıttı.
Bence böyle yani.
İyi o zaman. Daha önümüzde haftalar var. Gelecek hafta çok önemli Everton Liverpool maçı var.
Haftaya çarşamba aynen.
Evet. Premier Lig yayınımızı burada noktalıyoruz. Herkese hoşça kalın demeden bir uyarım var. Lütfen izledikten sonra bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Yorum yaparsanız da çok seviniriz. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, iyi akşamlar.